Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle biraz işlem önceliğine bir bakalım. İşlem önceliği de sıralama bu şekilde. İlk öncelik üslü sayılarda. İkinci öncelik ise parantez içinde üç çarpma bölme, dörtte ise toplama çıkarma var. Fakat böyle bir kural var. Aynı önceliğe sahip işlemlerde, yani toplama, çıkarma, çarpma, bölme, işlem sırası soldan sağa. Yani solda hangi işlem varsa onu yapacağız. Birazdan örneklerde göreceğiz zaten. Şimdi bu işlemi yapalım. Bir hatırlatma yapalım bundan önce. Neydi? Üslü ifade, parantez içi, çarpma, bölme, toplama, çıkarma. Burada baktığımız üzere bir üslü sayı göremiyoruz arkadaşlar. Ne var burada? İkinci sırada olan parantez içi var, değil mi? O zaman ilk parantez içini yaparız. iki artı üç beş. Burada da eksi yedi. yedi eksi beş eşittir ikidir arkadaşlar. Buna bakalım. Burada bir üslü ifade var. Bir de normal toplama. O zaman ilk üslü ifadeyi yaparız. dört üzeri iki on altı. dört kere dörtten. on altı artı üç on dokuz. Buna bakalım. Bir bölme var, bir de toplama var. Burada bölme yaparız ilk. Hemen bölmeyi yapalım. iki, yirmi dört artı iki, yirmi altı. Sonucumuz yirmi altı. Buna bakalım. Bir bölme var, bir de çarpma var. Arkadaşlar burada, burası biraz önemli. Burada ilk solda olan işlemi yapacağız. Yani altı kere üç on sekiz, on sekiz on sekize bölü bir diye bir şey yok. Burada ilk önce bölme işlemini yapacağız. on sekiz bölü altı üç, üç çarpı üç de dokuz. Buna bakalım. Burada maşallah hepsinden var. Bölme var, toplam var ve parantez içi var. Parantez içinde de artı işlemi var. Bunu alalım gene parantez içi. İlk parantez yapacağımız işlem parantez içi. sekiz artı dört eşittir on iki. Sonra bölme var, bir de toplama var. on iki bölü dört üç artı iki beş. Buna geçelim. Evet, bir soru vermiş. Ne diyor? Merve yanda verilen işlemin sonucunu kaç bulmalıdır? Tamam, bakalım işlemimiz de bu. Ne var? Bölme var, toplama var, çıkarma var ve artı, yani toplama var. Yine bu kağıdımızı alalım. Bakalım kağıdımıza. Ne var burada? Bölme. İlk işlemimiz bölme olacak o zaman. on beşi üçe bölersek arkadaşlar beş çıkar. on beş bölü üç beş. beşten sonra soldan sağa gideceğimiz için yirmi artı beş yirmi beş eksi iki yirmi üç artı birden yirmi dört. yirmi dört hangi şıklarda var? B seçeneğinde var. Doğru cevap B seçeneği. Bugünlük bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.